Arkadaşlar merhaba. Ben şimdi koskocaman bir oyuncakçı dükkanına geldim. Oğlumun canı oyuncak istemiş. Ben de ona sürpriz yapayım dedim. Oyuncakçı amca kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Neleriniz var oyuncak olarak bakabilir miyim? Bayağı da çok oyuncağınız var gibi ama bakalım. Hangi oyuncaklarınız var bakabilir miyim? Burada da bir sürü araba varmış. Bu araba çok güzelmiş. Benim oğlum bu arabayı çok beğenir ya.
Onu alma.
Neden? Bu araba çok güzel değil mi? Oyuncakçı amca.
Hangisini aldın?
Hangisini alayım?
Şey.
Sarı arabayı. Neden ki? O araba güzel değil miydi? O pahalı mıydı çok?
Para değildi.
Tamam, o zaman ben bunu alayım. Bu çok güzelmiş. Sarı araba. Oo, hem de Hot Wheels'ın.
Baba. Bunun bir tane kuyruğu var.
Kuyruğu mu var?
Hani çiftliğe giderken onun ineklerin kuyruğu var. Bak.
<laughs> Çiftliğe giderken ineklerin kuyruğu vardı öyle mi? Allah Allah.
Bu tekeri var bak.
Çalışmıyor mu o? Tekerlekleri çalışıyor onun ama ben başka oyuncakta bakayım. O zaman o dursun, ben başka bakayım, olur mu?
Hı.
Bakayım arabalardan. Ben ya bunu çok beğendim. Bu siyah yarış arabasına benziyor. Bunu mu alsam acaba?
Onu al.
Tamam, bunu alayım. Ben bunu aldım. Bunu o zaman şöyle bırakayım buraya. Tamam mı?
Tamam. Bunu da
Bakayım.
hepsini satıyorum ben.
Ah, bu kamyonet mi? Ne kadar güzel bir kamyonet bu.
Okumayı taşıyor. Şöyle kumalı paraya kat.
Kumandayla çalışıyor.
Hı?
Kumandayla çalışıyor.
Hı hı. Alıyorsun. Bir şey olsun. Kenara topluyor.
Bakalım buralarda neler varmış. <gasps> Şurada bir tane Batman maskesi gördüm ben. Batman maskesini bir kere takabilir misiniz? Bakayım nasıl duruyor diye.
O onu almayacaksın.
Neden onu alayım ben?
Bunu büyük
Bu maskeyi alayım. Bu robot adam maskesine benziyor. Bu ne maskesi ki böyle?
var benim.
Ama ben yine de Batman'in maskesini daha beğendim. Bir Batman'in maskesini takabilir miyiz size? Bakalım nasıl oluyor. Bakayım bir. Maske ne kadar güzel duruyor.
Burnuma bak, burnuma bak, burnuma, burnuma bak.
Siz Batman mi oldunuz? <laughs> Burnunuz da çok güzelmiş. Tamam, ben o zaman onu çok beğendim. Onu alabilir miyim? Tamam, ben bu Batman'in maskesini de aldım o zaman. Tamam, Batman maskesi de burada. Şimdi ne alabilirim? Ne alalım, ne alalım?
Buna.
Bakayım. Oyun hamuru.
Bunlar ne?
<gasps> Beyaz oyun hamuru.
Onu ister
Tamam, bunu da isterim. Bu ne kadar peki?
Bu ne da?
Tamam, bu ne kadar peki? Bana bunu söyler misiniz?
O şey.
30 lira. Pahalıymış ama olsun. Benim oğlum çok sever oyun hamurunu. Ben bunu alayım o zaman. Başka ne alalım? Aa, burada çok güzel bir tane fil gördüm.
Fil. Bu fili de alabilir miyim ben?
Sonra.
Onun fiyatı ne kadar peki?
Önce bunu al anne.
Önce bunu mu alayım?
Sonra
Bu ne? Bu ayı mı? Bu ayı galiba.
Fare.
Bence ayıya benziyor. Tamam, bu ayıyı alayım. Bu ayı kaç para? Kaç para?
5 lira.
5 lira. Tamam, ben bu ayıcı da alayım. Kahverengi boz ayı galiba bu.
Anne.
Ayı bu. Ya da ben bu boz ayı kalsın, ben bunu bırakayım.
Anne.
Bak şurada bir tane kocaman bir robot gördüm. <gasps> Ne kadar güzel bir robot bu.
Onu alma anne. Onu almayacak.
Bunu alalım ama bu biraz pahalıya benziyor. Bu ne kadar?
Pahalı o.
Ne kadar?
Pahalı. Pahalı o.
Ne kadar para? Ne kadar? Bu ne kadar?
100 lira.
100 lira. Bayağı da pahalıymış ama. Ben alayım mı bunu acaba? Ama ben bunu çok beğendim. Bak bir de bunun burada kolu çalışıyor galiba. Bak şimdi.
Anne.
Çek oradan. Aa, bu hem de çalışıyormuş. Ben bunu çok beğendim. Bunu alabilir miyim ben oyuncakçı amca? Çok güzelmiş. Tamam, ben bunu kesin aldım. Parası hiç fark etmiyor.
Şimdi bunu bir daha yap.
Ha, bir daha çeviriyoruz. Tamam, çevirelim. Çevirip bana gösterir misiniz nasıl olduğunu? Hı. Çevirdiniz mi, oldu mu? Bakalım, deneyelim mi bir daha? Mavi robot adam, sen çok güzelsin. Biz seni alalım götürelim bize. Sen benim oğlumun oyuncağı ol. Oyuncakçı amca olur mu? Tamam, ben bunu aldım.
Hadi git.
Sen bana başka oyuncak gösterir misin? Bak senden çok alışveriş yapacağım ben.
Bunu alacak mısın?
Bunu mu alayım? Şu ayıcıklara bakabilir miyim? Bak şurada bir tane hav hav varmış. Aa, bu hav hav çok güzel. Hav hav, sen ne kadar güzelsin.
Al bakayım. Sayacağım.
Dur bakalım, dur. Bakalım. Ben acaba şurada bir tane mavi bir ayıcık var. Bunu mu alsam acaba? Çok güzel ya bu.
Al.
Ben bunu alayım. Bu ne kadar peki?
3 lira.
3 lira. Bu çok uygunmuş ya. Tamam, ben bunu alayım. Çok güzelmiş. Yumuşacıkmış, yumuşacık, yumuşacık.
Yiyeceğim bak.
<gasps> Bu kırmızı kamyon ses mi çıkartıyor? Oo, çok güzelmiş. Ama oyuncakçı amca, bence bu kadar oyuncak yeter bana, olur mu? Sen şimdi bana bunların ne kadar para olduğunu söyle.
3 lira.
Geç bakalım hadi. Oyuncakçı amca, o zaman bunun fiyatını geçebilir miyiz? Bu ne kadar? Ne kadar? Bu ne kadar?
Kapatayım mı?
Tamam, onu taktık. Ben beğendim, onu aldım ya. <laughs> Siz de çok beğendiniz galiba. Ama ters oldu o birazcık. Tamam, onun fiyatını bana bir söyler misiniz? Ne kadarmış?
Ay, koptu.
Hı? Kopmadı o, açıldı o, yapışkanlı galiba. <gasps> Yoksa siz Batman misiniz?
Buna bak,
<laughs> Çok komik oldu. Tamam, ben onu alayım. Onun parasını vereyim.
Anne önce bu.
Tamam, onu alayım. <gasps> Neden attınız? Neden attınız ama? Ama bu oyuncak kırılırsa ben sonra nasıl alacağım onu? Alamam ki. <laughs> Tamam, ben bunu alıyorum. Bunun parasını geçelim. Hadi. Tamamdır oyuncakçı amca. Ben bunu aldım o zaman. Aldıklarım burada.
Bir.
Bunlar çok güzel. Hadi bana sen şimdi bunların fiyatlarını söyler misin? Bu ne kadardı? Ne kadardı? Hı.
Bir.
Tamam, bunu aldım. Ne kadar olduğu önemli değil artık. Tamam hadi. <gasps> Tamam mı? Hadi. O zaman benim aldıklarımı siz kartla geçin, olur mu? Ben onları alıp oğluma götüreyim.
Olur.
Çektiniz mi? Ben şifresine de gireyim o zaman.
Bip bip bip. Ha.
Gireyim mi ben şifresine? Girebilir miyim artık?
Bir.
Tamam, şuradan gireyim. Bip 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 bip.
O ne?
Şifremi girdim. O zaman kartımı da alayım.
O ne?
Şifremi girdiğime göre kartımı alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ben de oyuncaklarımı alayım, evime gideyim. O zaman görüşürüz. Ben yine gelirim, tamam mı?
Tamam.
Hoşça kal.
Sen de git bakalım.